Atatürk okullarda okutulsun diye Afet İnan'a yazdırdığı bir kitaptan bahsediyoruz. Medeni Bilgiler kitabı. Orada İslam'ı, İslam'ın toplum içindeki yerini, vahiyi, Muhammed'i sorguluyor Atatürk. Ve diyor ki ben bu kitabı yazdırıyorum. Bu kitabı okullarda okutun. Kitap burada. Ve burada kendi imzası var. 1931'in 18 Eylül'ünde imzalamış. Diyor ki bu kitabı okul çağı sınıfların Yukarısına geçmiş talebeye de okutulması için ilgilerine göndermiş. Altında İsmet İnönü'nün imzası var. Takdirlerine göre okutulacaktır diye ve okutmamışız. bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programı. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlar. Fakat bu prensipleri yoksa indiği sanılan kitapların doğmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Gökten sanılan kitapların doğmalarıyla asla bir Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez dediler. Kim zannediyormuş gökten indiğini? Biz kesin inanıyoruz, iman etmişiz gökten indiğine. Dedikatsiz hamanın fevkinden indirilir. Gökten indiği zannedilen kitaplar bizi idare edemez. Türkiye için en büyük tehlike şerahattır dediler. Bunu diyenlerin kimisi geberdiler? Kimisi yaşıyorlar, darısı onların başına, onlar da yatında geberecek. Bu lafları diyenler en büyük müşriklerdi. En büyük zındık ve kafirlerdi. Stalin'den de beter, Kral'ından da beter. He? En büyük kavurlardan beter, Ebu Cehiller'den beter kafirlerdi. Bunları sevenler de müşriklerdi. Bunları tutanlar da müşriklerdi. Bunları tercih edenler de müşriklerdi. Allah, adam karşıma çıkacak, benim dinimi hakaret edecek, şeriat tehlikedir diyecek, Allah'ın Kur'an'ında ismi geçen kanunu inkar edecek, ben de ona Müslüman diye tabi olacağım. Bu büyük bir rezalet ve felaket, bilmemek mazeret değildir. Bu, i̇lhamlarımızı yoktan ve dair değil doğrudan doğruya hayattan almış oluyor. Bu Müslüman geçinen milletin başına öyle belalar geldi ki, Türk'üm diyen yavrular yetişti ki bunlar Yunan'a İngiliz'e bile rahmet okutturacak kadar yavrumuz yaptılar. Neden? Ezanları yasak ettiler. Camileri ahır ettiler. 70 yaşında adam geldi anlatıyor ki nenemiz bize Kur'an elif bağlıyorken nenemizi saçlarından sündüyle çekti götürdüler. Ulan bu jandarma yavur muydu? Ne zorun var diye elif bağlıyorken neneyi götürüyorsun? Ama başı bozuk idi. Jandarma Müslümanım ne yaptı? Şu memlekette bu zulümler yapıldı. Binlerce alim Allah dostu asıldı. Binlerce alim. Allah'ın velileri dostları öyle zulümler yapıldı. Kemahlı mübarek alim zatı mezarından çıkarttılar. Neyim efendim mahkemede idam bir şey varmış. Adam vefat etmiş, kömülmüş. Mezarından çıkarttılar, ölüsünü astılar. Kemahlı Allah dostunun. He bunlar hepsi ile tarih. Bu memlekette yapılan zulüm dünyanın yapılmamıştır. Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla Osmanlı hanedanları ülkeden sürülür. 1925 yılında başörtüsü ve fes kaldırılır. Bununla birlikte tabii ki çarşaf ve benzeri kıyafetler de yasaklandı. Bu kıyafetler Mustafa Kemal için sadece ve sadece geri kalmışlığın ve köhneliğin sembolüydü. Onun için çağa uygun ve modern olan batılı kıyafetler giyilmeliydi. Aynı yıl Hicri takvim terk edilerek yerine Miladi takvim zaman birimi olarak alınır. Artık tüm resmi makamlarda Miladi takvim geçerlidir. 1926 yılında da şeriat kanunları kaldırılır ve yerine İsviçre medeni kanunları getirilir. 23 Ocak 1923'te 25 yaşındaki Latife Hanım'la evlendi. Eşi akıllı, modern ve özgür bir kadındı. Tüm bu özellikler o yıllarda Türkler için alışılmış değildi. Nikahları tamamen Kemalizm ışığı altında olmuştu. Hiçbir şekilde dini bir merasim yapılmadı. Nikah töreni tamamen resmi olarak gerçekleşti. Bu yenilikler maalesef Türkiye'nin her yerinde kabul görmüyordu. Hala ülkenin uzak ve ıssız bölgelerinde eski Osmanlı geleneğine ve adedine bağlı kalan artıklar vardı. Mustafa Kemal de biliyordu ki bu geride kalmış tutucu kesimi bu kadar kısa bir sürede değiştirmek imkansızdı. Şimdi de var aynı öyle gericiler cahiller. İrtica, irtica, irtica. İrtica ne? İrtica cahiliyet dönemine dönmek. Tutların önüne heykel gö şey götürmek. Çelenk. Çiçekleri getiriyorlar, otları, yaprakları. Yersen de yemezsen de. Al sana dönüyorlar geriye. Aynı değil mi? Bugün bunları taktıkları, peşlerine gittikleri mezardan kalksalar, hortlasalar deseler ki, bana bak ey Türkiye, biz şerahatı kaldırdık ama cehennemin dibindeyiz. Siz şerahata dönün, derler ki halt etmeyin, yatın aşağı. <laughs> Aynen böyle derler, vallahi derler. Derler ki halt etmeyin, yatın aşağı, Neden hortlasın? Biz anca tutturduk gidiyoruz, <laughs> cehenneme doğru peşinizde. Bırakın bizi. Çünkü insan inaya tapıyor. Yok maymuna tapıyor. Yok hekele tapıyor. İnsanı, yok insan ancak nefsine tapıyor. Eğer o inaya tapana inek konuşsun da namaz kıl desin, tapmaz. <laughs> Eğer o maymuna tapana maymun faiz yeme yer. Çünkü adam arıyor ki benim öyle bir ilahım olsun ki,